Evet, yayınımızda ikinci saate gelmek üzereyiz. Artık son bölüme geçiyorum. Bu son bölüm benim de çok ilgimi çekiyor çünkü. Son soru grubu, yani bundan başka soru cevaplandırmayacağım. Ya arkadaşlar, birisi bana bunu anlatsın. Ben de dedim ya, sosyal medyayı da çok yakından takip etmiyorum. Takip edeceksem de başkalarına bakıyorum. Gidip kendimi araştırmıyorum yani sosyal medyada benim hakkımda ne konuşuyorlar diye. Fakat son dönemde, şimdi sizlere de göstereyim hani bilmeyenler için. Abi telefonumun kamerası bu falan, sana yapılan memeler. Memeler yazılıyor mu? Meme bunlar aslında. Memeler hakkında ne düşünüyorsun? Sevgiler. Bir tane de şöyle bir şey gelmiş.
Barış Özcan meme diye bir tane akım çıktı böyle. Seni bir tane fotoğrafa koyuyorlar mesela. Abi o öyle mi olur falan diyorlar mesela Minecraft oyununa. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Bakın birkaç tane daha.
Medyadaki Barış abi esprilerine karşı ne düşünüyorsun?
Benim sorum şu, sosyal medyada sizle ilgili komik postlar yapıyorlar ve genelinde dalga geçmeli oluyor. Buna alınıyor musunuz?
Alınmıyorum.
Barış abi, her yerde senin mizahını yapıyorlar. Fotoğrafını profil resmi yapıyorlar. Sonra bilgisayar başındaki kulaklıklı resmini profil resmi yapıyorlar. Ben de dahil. Arkadaşım da dahil. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Mizahı seviyor.
Minecraft oynuyorum. Yani şöyle bir kere dediğim gibi çok yeni farkında olduğum bir kavram bu. Hani birkaç tane böyle mesajda gördüm fakat araştırmaya vaktim olmadı. Yani nedir bu? Ne konuşuyorlar hakkımda diye vaktim olmadı gerçekten, elim gitmedi. Fakat bu soru cevap videosunu işte dün hazırlarken bu şeyleri baktım o kadar çok geliyor ki. Hala araştıramadım bu arada. Nerede, ne konuşuluyor, ne yapılıyor tam anlayabilmiş değilim. Ama mizaha kesinlikle karşı değilim. Keşke hatta mizah yapabilsem. Yani mizah yapanları da çok seviyorum. İşte geçen ay Tuhaf Dergisi'nin kapağında Cem Yılmaz vardı. En sevdiğim komedyenlerimizden, komik insanlarımızdan bir tanesi olarak benim modern Keloğlan dediğim şahsiyet vesaire. Meme kültürü ise teknoloji ve internetle çok iç içe olan bir şey. Benim de İngilizce meme'leri takip ettiğim bir kavram. Yani İngilizce meme kavramına aşinayım. O yüzden hani hakarete varmadıkça karşı olmak ne kelime. Yani tabii ki herkes dilediğini yapabilir, yani hiç problem yok benim açımdan. Ama hani çok da fazla ne yapıldığını bilmiyorum. Böyle yeni yeni uyanıyorum ben de. Ne oluyor ya filan şeklinde. O kadar da uzamıyorum sosyal medyaya. Ha, bu şimdi <laughs> örneklerini göndermiş bir arkadaş sağ olsun. Bu da nerede yayınlandı onun hakkında bir fikrim yok. <laughs> Bu çok komik. <laughs> Ya mesela bu, yani acaba saçları sıfıra mı vurdurtsam? Fena olmamış. Bu mesela çok enteresan. Mizah amaçlı gözünüzü kısıp geriden bakın. Yani herhalde o kulaklıklı halimin silüeti.
Evet, işte buna benzeyen şeyler, yani buna daha farklı şeyler de yapmış arkadaşlar. Dediğim gibi meme kültürüne karşı değilim. Bu tür şeyler hakaret edilmediği müddetçe, sadece bana değil kimseye hakaret edilmediği müddetçe yapılabilir. Gençler eğleniyorlar kendi aralarında. Yeterince komiklerse biz de güleriz. Bilemiyorum. Şu ana kadar olanlarda hani bir meme olması dışında çok bir şey yakalayamadım. Ama komik bir şeyler olursa ve bana gönderirseniz Instagram'dan filan direct mesaj olarak bakmaya devam ederim. Çünkü dediğim gibi ben konuları araştırmaktan hayatımın üçte birini zaten bu işe ayırıyorum. Görüyorsunuz hani videoları da. Onları yapmaktan kitap şu anda masamda bitmesi beklenen işte iki tane şöyle kitap var falan. Bunlara çok vaktim olmuyor arkadaşlar. Yani siz devam edin. Ben de kendi işlerime devam edeyim diyorum. Son olarak bu yayını 2 saati geçti. Aslında ben bir saatte falan toparlarım diye hayal ediyordum. Olmadı maalesef. Elimden geldiği kadar da hızlı konuşmaya çalışıyorum ama sabırla dinleyen, sonuna kadar kalan herkese öncelikle teşekkür ederim. 3 milyon aboneyi hep beraber kutlamış olduk. Çok teşekkürler. Bu tek yönlü bir şey değil. Böyle bir topluluğun oluşması, böyle bir komünitenin oluşması da bence hani gelen sorularda da var. Nasıl oldu? Kimseye ne merhaba diyorsun videolarının başında, ne abone olun diyorsun, ne tık tuzağına düşürmeye çalışıyorsun. Nasıl oldu sorusunun cevabı benle ilgili değil, sizle ilgili. Gerçekten buna inanıyorum. Kulaktan kulağa yayıldığını düşünüyorum. Sizlerin tavsiyeleriyle, sevdiklerinize tavsiye etmenizle, bazen canhıraş beni savunmanızla, onun için de çok teşekkür ederim böyle şeyler de geldiği zaman. Buna bağlıyorum ben. Sabırla izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bu sayede hep beraber büyümüş olduk. Ben bu yayını bana gönderilen mesajlardan bir tanesini yine çok yaratıcı bulduğum için onunla sonlandıracağım. Arkadaşımız otobüsteyken video çekemediği için video montajlamış ve o videoyu bana göndermiş. Son mesaj olarak da ona bakalım ve yayınımıza veda edelim. Evet, çok teşekkür ediyorum herkese, soru soran, yorumda bulunan, sadece izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Pazar günü görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.